Evet, merhaba. Şimdi faydalı olduğunu düşündüğüm birkaç pratik sorusu çözeceğiz. E, for döngüsüyle alakalı ve öncekileri de tekrar ettirebileceğim. Şimdi hemen başlayalım. İlk sorumuz da basit bir soru. Diyor ki verilen listedeki sayıların toplamını for döngüsüyle bulunuz. Şimdi önce bir toplam değişkeni oluşturayım ben bu buraya. Toplam eşittir sıfır diyeyim mesela. Şimdi liste üzerinden dolaşacağım ve listedeki sayısal ifadeleri mesela toplama eş, eş, e, toplama ekleyeceğim. Böyle arttıralım. For sayı in liste diyeceğim. Toplam eşittir toplam artı sayı diyeceğim. Böylelikle toplamı arttırmış olacağım. Bunu görmedik ama şöyle şimdi aklıma geldi. Artı eşittir sayı dersek bu da şu anlama geliyor. Toplam artı eşittir sayı. Toplam eşittir toplam artı sayı. Yani toplama sayıyı ekleyip toplamın yeni değeri olarak kullanın anlamına geliyor. Böyle de yazabiliriz. Ee, bunu da aklımızda tutalım. Daha sonrasında print toplam diye bunu yazdıracağım. Bakalım nasıl bir çıktı alacağım. bin doksan beş dedi. Şunları toplayınca bin doksan beş çıkıyormuş. Bakalım. Evet, harbiden de bin doksan beş çıkıyor. Ee, şimdi böyle yapabiliriz. İkinci sorumuza geçelim. Diyor ki bir ile yüz arasındaki yirmi birin katı olan sayıları for döngüsüyle bulup bir liste ekleyin. Şimdi yirmi birin katı olan sayılar bir ile yüz arasında. Nasıl bulabiliriz? Önce bir ile yüz arasında gideceğiz. Ve oradaki sayılar yirmi birin katı mı diye bakacağız. Şöyle yapalım. Ee, for sayı in range burada fonksiyonunu kullanacağım. Ee, yüz bire kadar gitmem lazım. Neden? Çünkü yüz bir dahil olmayacak. yüz dahil olmuş olacak en son. Diyeceğim ki eğer şimdi yirmi birin tam katıysa hem üçe hem yediye tam bölünüyordur. Ama yirmi bire de tam bölünmesini de kullanabilirim. If sayı mod yirmi bir eşit eşit sıfır ise diyeceğim. Bir de liste oluşturmam lazım. Liste yirmi bir diyeceğim. Burada şöyle bir liste, boş liste oluşturalım. Ee, liste yirmi bir nokta append sayı diyelim. Append metoduyla eklemiş oldum. En sonunda print liste yirmi bir diye bunu yazdırmak isteyeceğim. Yazdıralım. Şurayı bu arada yorum satırına alalım. Tekrar oraya karışmasın bizimle. Bakalım çalıştı mı? yirmi bir, kırk iki, altmış üç, seksen dört karşımıza çıktı. sıfır da geldi çünkü sıfırın yirmi bire bölümü de sıfır. O yüzden onu bir eleyelim mesela. Şey diyelim, and sayı eşit değilse sıfıra diyelim. Böylelikle sıfırdan kurtulalım. Şöyle.
Bu sefer böyle e, bunu da kullanmış olduk. Şöyle bir anahtar kelimemiz de var. Onu da şey yapalım. Continue diye. Bunu kullanmak yerine mesela şey de yapabiliriz. Ee, if sayı eşit eşit sayı eşit eşit sıfırsa buraya continue diyeceğim. Continue şu anlama geliyor. Şimdi baktık sayı sıfır. Bu sefer bu işlemlerin hiçbirine girmiyor. Aşağıda hiçbir işleme girmiyor. Buradan sayıya devam ediyor. Bir yukarı çıkıyor. E, bu işe yarıyor bizim e, şeyimiz. Continue anahtar kelimemiz. Devam etmiyor. Oradan yukarı çıkıyor. Mesela bunu deneyelim. Bakın hakikaten sıfır gitti. yirmi bir, kırk iki, altmış üç, seksen dört olarak çıktımı aldım. Şimdi bunu şöyle yaptım. Üçüncü soruma geçelim. Bu güzel bir soru hakikaten. Önce kendinizin denemesini istiyorum. Sonra buradan bakalım. Kullanıcıdan kaç sayı gireceğini sor ve ona göre for döngüsüyle sayıları al ve ortalamayı bul demişiz. Tamam, öyle yapalım. Şimdi kullanıcıdan önce bir input isteyeceğim. Diyeceğim ki sayı sayısı int input kaç sayı gireceksin diyelim. Bana kaç sayı gireceğini söyleyecek bu. Sonra bir de toplam değişkeni oluşturalım. Toplam değişkeni başta sıfır olsun. Şimdi e, bir şey yapacağım. For döngü diyeyim. In. Şimdi mesela iki sayı girecek olursa ben ona iki kez girdiği sayıyı soracağım. Ve bunu toplama ekleyeceğim. O zaman şöyle yapıyorum. Range. Mesela iki kez gireceğini söyledi. iki yazarsam sıfır da soracak, bir de soracak. Yani hiçbir sıkıntı olmayacak. Tamam, o zaman buraya sayı sayısı diyelim. Ee, ondan sonra ne yapacağım? Burada bir input istemem gerekiyor ondan. Şöyle hangi sayı girecekse diyelim ki mesela geçici sayı diyelim. Int input sayıyı giriniz diyelim. Şöyle. Şöyle, tamam. Daha sonra bu girdiği sayıyı biz toplama ekleyelim. Toplam artı geçici sayı. Şunu da unutmayalım. Burada bir sayı girecek ama döngü sonunda bu tekrar başa geldiğinde bu sıfırlanmış olacak. Daha geçici bellekte tutuluyor bu. Yani bu döngünün içerisindeki bellekte tutuluyor. Bu yok olacak. Her döngüde bu sıfırlanmış olacak. Ama toplama eklediğim için e, toplamın içine artık katılmış olacak. En son buradan çıktığında toplamın içine tüm girdiği sayılar bizim gelmiş olacak. Ve şey diyelim, ortalama istemişti. Ortalamada diyelim ki toplam bölü e, sayı sayısı. Diyelim burada da print ortalama yazdıralım.
Mesela kaç sayı gireceksiniz? iki sayı girmek isteyeyim. Birinci sayı dört olsun. İkinci sayı altı olsun. Toplamı beş nokta sıfır olarak karşıma çıktı. Bunu tam sayı bölmesi yapalım. Mesela çalıştırdım. Kaç sayı gireceksin? beş sayı gireyim. bir, iki, üç, dört, beş olsun. Bunların ortalaması bana üç verdi mesela. Bence gayet güzel bir soruydu. Yani güzel pratik bir soruydu. Umarım yapabilmişsinizdir. Şimdi dördüncü soruya geçelim. Listedeki sayıları pozitif veya negatifine göre ayır demiş. Tamam, şöyle yapalım. For item in liste genel diyeyim. Böyle. Diyeyim ki eğer if item küçüktür sıfır ise, yani negatifse, e, negatifler nokta append item, else diyorum, yani sayı sıfırdan büyükse pozitifler nokta append item diyorum. Sıfır olma ihtimaline karşı da şey diyelim. Mesela şuraya bir tane sıfır ekleyeyim. Ee, if item eşit eşit sıfır, buraya continue diyelim. Devam etsin yani dönmeye. Şöyle çalıştırıyorum. Şuraya tabii benden sayı bekleyecek. Tamam, orayı yorum satırını almışım. Çalıştırdım. E tabii ya ekledi bunların hepsini ama biz print etmediğimiz için hiçbir şey göremiyoruz. Pozitifler ve negatifler diyeyim. Çalıştırdım. Bakın pozitifler on iki, beş, dokuz, negatifler eksi on üç, eksi bir, eksi yirmi üç. Doğru bir şekilde yapmış olduk. Şimdi verilen listedeki tüm elemanları karesiyle değiştir demiş. Tamam, bunu da yapalım. Şimdi şöyle yapacağız bunu da. For mesela item diyeyim in range kullanmam gerekiyor. Neden? Çünkü indeksleriyle değiştirme işlemi yapıyordum. Şöyle yapacağım. Ee, kaç elemanı var? üç, dört, beş, altı, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş diye indekslerle değiştireceğim. O yüzden range len liste diyeceğim. Ve şöyle yapacağım. Ee, liste item eşittir e, liste item'ın karesi diyeceğim. Daha sonra print liste dediğimde bakalım listem hakikaten kareleriyle değişmiş olarak karşıma çıkacak benim. beş tane çok güzel soru çözdük. Bence faydalı bir video oldu. Bunları pratik ederek daha da geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.